Arkadaşlar, size pelikan şovlarla devam ediyoruz. Görüyorsunuz. İşte uçak gibi geçiyor. Önümüzde bize eşlik ediyorlar. Gördüğünüz gibi geliyor. Böyle bazen grup halinde geçiyorlar. İşte geliyor. Gaga büyük. Uçuşa devam. Karaya yanaştığımız için ufak beyaz martılar. Yunuslarımız aşağıda yok şimdilik. Çıkarlar az sonra. Görüyorsunuz, pelikan sürüsü geçiyor. Evet arkadaşlar, diğer grup bize burada şovunu gösteriyor. Tabii gözden görmek ve video arasında bir yayın var.